Herkese selam arkadaşlar, ben Muhammed Can. Bugün yanımda Emir var. Bu kanal Emir'le benim çünkü. Arkadaşlar bugün Emir'le beraber Brawl Stars'ta kulübümüzü kuracağız. Hemen şuraya kulüp adı Muhammed, e, şunu koy, Emir. Emir. Kulübümüze katılmanız gereken kupa on, on iki. Biz de zaten çok yakın bir zamanda on bin kupaya ulaşırız. Kanka sen dur şöyle. Cin al, cin. Cin al. Biz böyle kupa kasalım. O cin alsın, ben bu. Burada yargı dağıtalım. Videolarımız on dakika falan olacak. Bu arada yarın yeni güncelleme de gelecek. Hı, çık bakayım oğlum. Yok mu daha? Tamam, böyle çok iyiyiz. Dur dur dur. Benim kankama nasıl vurursun sen? Gel bakayım El Primo. Sen de gittin. Siz de şöyle. Hemen sana da atladım. Çat, sen de git. Rico, Penny tek yersin. Gel bakayım. Emir kankam helal bize. Helal oğlum. Burada yük önemli değil. Enerji içeceği var ya. O pis ediyor adam. Bakın. Bu da gitti. O da Rosa'ydı. O da yani şuradasın. Tak. Ana. Hayır ya. Yes, budur. İlk el ilk win. Babalar gibi. Kulübümüz kuruldu bu arada, gördüğünüz gibi. Etiketini de şu an ekrana koymuşumdur zaten. Ee, çıktı. Tamam. dokuz kupa böyle geldi. Kutuları da açalım. Bekletmeyelim. Hmm, hop boş geldi. Bu arada tüm hepsinde bir ke bir el oynayacağız. Yani öyle öyle bir delikanlıyız. Biletler de yarın gidiyor. Son etkinlik bu gece oynayın. Biletlerinizi de bitirin. Yarın derken bugün bitiyor yani. Siz bu videoyu zaten e, yarın izleyeceksiniz. Pazartesi günü. Öldüm be. Ben az. Siz bu videoyu zaten pazartesi izlersiniz ve gol attık. Pazartesi izleyeceksiniz. İzlediğiniz zaman izlediğinizden önce biletler bitmiştir. Yeni güncelleme de çarşamba, perşembe gibi gelecek. Hop, bu golü de ben atarım böyle. Çok güzel proyuz ya. Şimdi bin üç yüz kupa oldum. Onun da ödülünü alayım yani. Bu arada mikrofona biraz yakın konuşuyorum. Ee, bazı arkadaşlar şikayetçi olmuş eski kanalımda. O yüzden yetmiş beş tane. Bundan nitayı vereceğim. Benim bir hayalim var. Eski kanalımdan bilirsiniz. Ee, bunun da aksesuarı. Bir rütbe Nita on level yapacağım. iki yıldız yükünde çıkartacağım, öyle video falan çekeceğim. Durun, şimdi sırada ödül var. Tamam, sırada bu var. Şimdi bunda da bir yenelim var ya. Çok güzel öpücükleyeceğiz. Burada haritada burada cin Pam olmaz ki. Bull, Shelly, Bo, Piper. Onun bir de oksi, e, yıldızcı varsa Poco mu? Yok abi. Karşı takım daha pöf. Emir bu arada yargı dağıtıyorsun kardeşim. Ya bu çocuk oynuyor ya. Vallahi oynuyor bu çocuk ha. Ben seviyorum bu çocuğu. Oynuyor bu oyunu. Bir şöyle bir dolaşalım. Ya Umit. Bu arada o koltuğdan bize şekil şukulu yapıyor. Ben o koltuğu almadan duramam.
Hoppala. Hop, bu da böyle. Bunu da böyle aldık var ya. Nasıl oyuncuyuz? Ah be, kaçtı. Şöyle anam anam anam. Anam anam, o neydi? O neydi, o neydi, o neydi? Of, ne yaptım gördünüz mü? Yargı dağıtıyorum. Orada canım dört yüz yirmi beş kalmış. Ben ama koltuktan kaçabildim. Sen şöyle gel, sen de şöyle gel. Sen de şu... Ah, yine kaçtım. Ya hep kaçıyoruz ya. Şöyle canım bir de olsun, bekliyorum, bekliyorum. Bu arada dokunuşları gösterir, ben kendim açmadım da çıktı zaten. Aa, bu sefer de ben öldüm ama Emir orada yargı dağıtır. Bizim Emir değil mi lan bu? Bizim Emir. Bizim Emir ise yargı dağıttı. Değilse dağıtım. Burada Emir'in bu videoda sesi yok, o yüzden de kusura bakmayınız. Bu videoda, e, bu videoda diyorum. Bu videoda oruç tutanlar varsa bir like aslında sayımızı belli edelim be. Hop, onu öyle alırım. Şunu şöyle alırım. O bana oradan ulti çakmak için hazırlanırken ben bunu böyle alırım. Oradan Colt bizim Emir'i alır. Emir'i alan çok pis yanlış yapmıştır. Sen şöyle gel. Sen şöyle. Aa, aga be, maç bitti. Zaten e, tek oynuyor zaten. Şimdi elmas kapmacada sıra. O yüzden elmas kapmaca hatırına bir like atıyoruz. Kutu geldiyse hemen açalım. Geldi. Şunu açalım. Jackie Barley. Elmas kapmaca. Hazırımızı verdik. Şu kulaklığın diğerini de takam. Bir dakika. Kulaklığı takayım da. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok heyecanlı maçlar oynuyoruz. Bizim videomuz zaten hep böyleydi. Sen de hop şöyle aldık. Ben toplayıcı olmak isterim. Celak. Gel bak, ah be, boş boş ulti bastık. Sen de git. Hop, bunu da böyle aldık. Takım işi. Gel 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 gel. Emir o sende kankam. Vay be. Şu çocuğa bak nasıl oynuyor bu oyunu. Ben de iyi oynuyorum ama değil mi? Emir, Emirse bir, bense iki. Ya çok iyi oynuyorsun. Tüm modlardan iki kere oynayacağız. Video zamanı kısa olacak çünkü de. Aa, bizim Poco'nun yıldız gücü mü vardı, ben mi yanlış gördüm? Adamın canı gitti. Bakarız oyun sonu. Bu can götüren sanki yıldız gücü var gibi geldi.
Vallahi öyleyse var ya çüş derim. Benim yapacağım şey inşallah onlar yapmamıştır. Yapan yoktu çünkü bugün. Benim yapmama daha bayağı var onda. bin üç yüz kupada yedi seviye çok zor bulursunuz. Ama vardır illahi. İllaki. Tiryakisi olmadılar ya. Bu maçı da kazandık be. İşte bu. Çok iyi oynuyoruz. Yok değilmiş. Korktuydum bir an ha. Yaptı diye korktuydum da rekor bende galiba hala. Yapan yok. Ona ben bir şuradan bir bakmak istiyorum. Savaş günü. Yok üç seviyeymiş. Bizim Emir vurmuş demek. Ee, şimdi elmas kapmaca değil. Ödül avını bir kere daha. Kankam sen cini sevmedin demek. Dynamike al ya. Dayını almak. Hadi bakayım Emir. Ya da Shelly varsa Shelly al. Shelly herkese var da benimki de sormuyor. Tamam. Tamam hadi boş ver. Ay ay yoruldum. Daha saat sıfır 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 üç. Ben zaten sahura kadar oturuyorum. Bu video montajı falan derken saat üçü buluyor. Çok uzun sürüyor ya. sekiz bit almış ya. Vallahi üşenmemiş sekiz bit al. Hop öldün. Dur ona ona Emir'e helal olsun. Gerçekten Emir oynuyor bu. Hadi bismillah. Adam geliyor. on aldım. Şimdi bu var. Adamı ultimle alırım. Ben bu kadar iyi oynuyorum. Jackie, Jackie. Jackie'yi de öyle aldım gördüğünüz gibi. Canımı dolmasını bekliyorum. Sen de şöyle alayım. Ama çalıyor bu bizim adam. Şuna şöyle uçacağım. Gel bakayım diyeceğim. Hop onu da aldım. Ama Jackie geliyor. Şimdi Jackie bize şekil yaptı. Gelsene Jackie kardeş. Nereye kaçıyorsun? Jackie kardeş kaçıyor ama olmaz ki böyle ya. Çok pis kaçtın Jackie. Asabımı bozdun. Emir Bey'e bak be. Ben bu çocuğu seviyorum ya. Sen nereye gidiyorsun be Murat'ım? Sen nereye gidiyorsun be Jack'im? Ah onu aldım. Ah dur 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 canım. Canım yoktu. Canım yoktu. Video ilk on dakikayı bulduk. Ama zaten keseceğiz ya, on dakikayı on dakikadan daha az olacak bu video, görürsünüz. Ben annemesi ya Rabbim. Allah dur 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 dur. Hadi hadi gel. Çat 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 çat. Ah Jackie selamun aleyküm kardeş. Ya dur ya. Nasıl ölüyorum? Aa, ölmedim. Vallahi ölmedim. Emir Bey'e bak be. Oynuyor mu be Emir Bey? Ne yapıyorsun Emir Bey? Emir Bey ne yapıyorsun kardeş? Emir Bey oynuyor oğlum. Yıldız oyuncu olmalı bu çocuk. Ben mi? Nasıl ben olurum? Nasıl? Anlamıyorum. Emir olmalıydı. Hemen çıkalım, bir kutu daha geldiyse hemen açalım. Ve gelmiş. Evet. Okey, yine gelmedi bir şey. beş elmas. Hadi ben sizi kırmayacağım. Yıldız dükkanı, bir de büyük kutu açacağım burada. Hmm, doksan sekiz karakter gelmedi. O üç elmas da bir geldi. Ben zaten Brawl Pass'i yetmiş T L'ye alacağım kendime. Savaş topundan devam edelim. Evet, hadi bakalım. Emir hazır verirse devam edeceğiz. Bekliyoruz ayda. Bekliyoruz. Neyi bekliyorsak artık. Etkinliklere bakıyor. Emir hadi kanka. Hazır ver be. Kanka hadi ne olur hazır ver. Yalvarıyorum sana dostum. Alçak hazır ver. Hazır ver yazalım şuna ya. Hazır ver. Kankam hazır veriyor musun? Yoksa seni tıt öperim. Yazıyor yazıyor. Gazeteler yazıyor. Bu çocuk çok iyi oynuyor ya. Ben seviyorum bu çocuğu. Pardon, mikrofonu yaptım. Video bitti mi yazdı? Yok. Savaş topu hesaplaşma elmas kapmaca oynayıp bitireceğiz. Kanka hızlı olursan, hazır verirsen yani ben de video video montajlayacağım. Daha hadi seni bekliyoruz. Hızlı biraz, yüzünü seveyim canım benim. Öpüyorum. Bu arada buradan Karabüklü kardeşlerime selam olsun. Her videomda böyle herkes, her şehre selam yollayacağım. Çat çat çat. Kankalarım. Hiç uğraşamam, gidiyor baba. Baba böyle gol atar. S C N abi ben niye ismimi öyle yaptım ki bilmiyorum yani. Tıt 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 tıt. Yine baba gidiyor. İzleyin nasıl gol atılır. Ya da nasıl atılmaz. Böyle gol atılır işte. Çok hızlı atıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ben bu oyunu oynamayı öğrenmişim Y B J'den. Y B J'den öğrenmişim zaten. Sonra şuradan çift hesaplaşma, elmas kapmaca en sona kalsın.
Bu tabutçu adamlar çok iyi yapıyor ya tabutu. Bu arada biz ben e, sekizinci sınıfa gidiyorum. Emir de on, e, yediye gidiyor. Okul karantinadayız. Biz de böyle bir karar aldık. Video, e, karantina. iki ay neredeyse evden çıkmıyoruz. Biz de YouTube'a başlama kararı aldık bunda. İşte böyle banner falan yaptık dün. E, ayarları yaptık. Kanal ayarlarını. Bugün de YouTube'a video atmaya başladık. Sen gel. Sen de gel. Dur dur. Enerji içeceğini alayım. Enerji içeceğini alırsam ben bunları çok rahat alırım. Sen öldün. Bakın böyle enerji içeceği işte herkese tek atmanızı sağ. Mesela izleyin, ben birine tek atayım. Kime atalım, kime atalım. Şunları ama Emir aldı. Gel bakayım abisi. Bakın görüyorsunuz çok hızlı oyun bitiyor. Bir dakika bile sürmedi. Brawl Stars çok iyi bir oyun. Brawl Pass gelecek. Kale diye bir karakter falan çok iyi olacak. Yok lan, hiçbir yerde yoklar. Neredesiniz be dayı? Gel bakayım. Gel bakayım. Hop öldün. Neredesin kanka? Diğer adam nerede ya? Bu diğer adam hiçbir yerde yok oğlum. Hah dur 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 dur. Böyle bitirir baba oyunu. Bu oyun bir dakika kırk beş saniye sürdü, görüyorsun. Daha hızlı sürmüş olabilir, daha da fazla. Kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu yapıyorum. Ya bu çok iyi ya. Ya yine iki yazıyor. Kaç tane kutu açtık hep iki yazdı. Şimdi son olarak elmas kapmacamızı oynuyoruz hadi. Hazır verirsen kankacım. Hazır vermiyor ya çocuk. Çocuk hazır ver. Yalvarıyorum sana çocuk. Çocuk hazır ver. İnşallah bu eli yeniliriz. Neden biliyor musun? Full win aldık sanıyoruz. E, full win aldığımız yerlere koyuyorsun sanacaksın. İnşallah yeniliriz ya. Yenilmek istiyorum bu elde. Yenilmek. Hadi bakayım. Dur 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 dur. Dur çocuğum. Oğlum şunlara bak, şunlara bak. Oha ya, karşı takım çok iyi. Yenileceğiz oley. Yes, yenileceğiz. Emir de iyi oynuyor ha. Bak kanka, çok ayıp ediyorsun. Gerçekten ayıp ediyorsun. İlla pusalım mı biz böyle? Yani sen öyle pusucusun diye biz de mi pusucu olalım? Anam anam anam, o neydi? O neydi? O neydi? Ana! Yes, öldüm. Ha, ha, ha. Ah, öldük. Yes, come on. Come on everybody anch. Öyle bir şarkı var değil mi lan? Come on. Of. Bu, bu maç yenildik ga. Guys, yenildik, yes bebeğim. İşte budur.
Burayı zaten kesmem ya. Bir, hep yeniliyoruz. Bir kere de yenilelim. Yo body anç. Emir ulti ne uç şunları kanka. Uçarsan alırsın sen onları. Ben sana güveniyorum kankam. Senden iyi, senden daha iyi oynayanım var bu oyunda. Bizim adam da oradan ne yapıyorsun çakala bak. Hadi ya bu elde mi yeniyoruz ya? E, body anç. Gel kanka dur be. Gel kanka dur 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 dur. Hadi. Yeah, bunu da yendik lan. Yalnız hiç yenilgi almadık. Oğlum çok iyi oynuyoruz guys. Guys. Guys babur. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.